Evet anneciğim.
Değerli arkadaşlarım, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Ben çemen yapıyorum ama çemeni de elle yapacağım. Bak bir fincana yakın salça koydum.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı arkasında bir bardak ceviz koydum. Cevizden sonra bak. Burada kekik var, kırmızı biber var. Burada kimyon var. Bu ne? Şey, çemen otu. Bu da kişniş. Bu da nane. Karabiber getirmedim. Bir de karabiber getir.
Karabiber.
Bir de salça. Salça yarı domates. Yeter, onu siz de yiyorsunuz değil mi?
Hı, yeterli.
Karabiber nerede?
Kavanozları getirseydin ya. Şükran o kavanoz vardı, ne yaptınız? Bismillahirrahmanirrahim.
O kimyon.
Koydum koydum, karabiber burada burada. Ay.
Şurada teyze şurada.
Ay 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 ay. Çemen yapacağım. Bir tutam da karabiber. O kavanoz boşalt yıkamıştım. Bir tane kavanoz koydum.
Bu ıslanmış bak.
Nane var, karabiber var, kişniş var, kimyon var, e, toz sarımsak var, norm domates salçası, öbür salça karışığı var. Var da var ama var da var.
Zeynep Sultan kimin için yapıyorsunuz?
Kardeşim için yapıyorum. Yola çıkacak da ona yapıyorum. Evet. Bir kavanoz dolduracağım ona. Hı. Bir bakın tadına, biri bak tadına bakın hele nasıl olmuş. Sen de bir bak.
Ellerine sağlık. Ellerin dert görmesin.
Hmm.
Hmm.
Harika.
Çemen de çemen ama ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yeter mi? Biraz daha koyayım yani yeter.
Harika.
Becil Hanım'a da.
Yeter.
Afiyet olsun gençler.
Allah'a emanet olun. Abonelerimi bekliyorum. Yaptım, çemenimi yaptım. Bu da salçam. Karıştırdım, bir iki kilo da domates salçası getirdim. Karıştırdım. Bugün de güneşte kalsın. Yarın sabah ilk işim onu şey yapacağım. Bunu da bitti bunun işi de. Hı. Hakiki zeytinyağı. Bir fincan zeytinyağı. Şimdi bunu size yapacağım. Ekmeğin üstüne süreceğim. Bayılacaksınız. Diyecek de Allah'ım bu nedir? Şölen. Hı. Bir dilim ekmek getirseydin sana sürerdim.
Eskiden çocukken yerdiniz ya.
Hı. Allah'a emanet olun. Bunu da sabah bunu da kaldıracağım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.